Selamlar efendim, yeni bir kitap inceleme videosuyla karşınızdayım. Bu videoda sizlere Yılan ve Güvercin'i inceleyeceğim. Shelby Mahurin'in ilk okuduğum eseri olur kendisi. Yılan ve Güvercin tam tamına 3 kitaptan oluşan bir seri. Bu da ilk kitabımız. Yakın zamanda yabancı yayınları ikinci kitabını çıkaracağını duyurdu ve diğer yılın başında da başlarında yani Ocak veya Şubat'ta da üçüncü kitabını çıkaracaklarını söylemişlerdi. Umarım tabii ki de takvime <laughs> sadık kalırlar. Hızlıca şimdi konusuna geleceğiz. Ondan sonra yorumlarım, eleştirilerim, puanım ve bitiş olacak. Böyle bir yorumlama bölümlerinde düzenlemeye gidiyorum. Nasıl olacağını, nasıl oturtacağımı daha henüz karar veremedim. Denemeler yapıyorum diyebilirim. En rahat hangisi ise ona göre yorum çekmeye devam edeceğim. Şimdi en başında kitaptan birazcık bahsedelim. Kitap bir aşk hikayesini anlatıyor aslında. Cadı ve cadı avcısı olan iki karakterin bir aşk hikayesini anlatıyor. Spoiler vermeden gireceğim. Belterra adlı bir yerde geçiyor. Hatta bir haritası mevcut kitabın. Onu da sizlerle paylaşayım. Şöyle bir haritası var. Burada geçiyor. Çok fazla mekan görmüyoruz. Çok fazla yere gidilmiyor. Hani bu kitaplık böyle çok haritalık pek bir durum yoktu. Hani bakayım nerede, nereye gidiliyor vesaire diye. İki yerde geçiyordu kitap. Bir orada, bir orada. Başka bir yeri yoktu. Belterra'da bizim karakterimiz Lou, yani uzatmasıyla Louis, kadın karakterimiz bir cadı. Aynı zamanda da bu cadıların tam zıttı olarak cadı avcıları mevcut ve Reid adında da bir cadı avcımız var. İkisi birbirinden korkuyor. Tabii ki de cadı avcıları yıllardır cadıları avlıyor. İşte öldürmedikleri cadı yok resmen. Hani nerede bir cadı bulsalar hemen haşlıyorlar. Bu cadılar peki nasıl ortaya çıkıyor? Bu cadılar büyü yaptıkça, ki çok sevdiğim bir yön oldu bu. Büyü yaptıkça koku yayıyorlar. Tatlı bir koku böyle. Bu tatlı kokudan da orada büyü yapıldığına dair hemen böyle istihbarat oluyor. O tatlı kokuyu artık biliyorlar diyeyim. Bu kokuyu sayesinde de büyücü veya işte cadı bulunabiliyor. Bulduklarında da tabii ki de yakıyorlar. Kazığa oturtup yakıyorlar. Dönem olarak hani çok geçmişte yaşanan böyle kadınların sadece evlenmekle veya işte Evde oturup çocuk bakmakla resmen hani çocuk büyütmekle geçen bir dönemde. Bizim karakterimiz Lou birazcık farklı. Erkekler gibi davranıyor. Erkeğin yaptığı gibi oluyor. Küfürler ediyor rahatlıkla, işte kendisini şarkılar söylüyor. Açık açık böyle bildiğiniz genel ev şarkıları falan söylüyor. İçerisinde tabii ki de kadınlar, hani genel evler mevcut. Genel evlerdeki bir çalışanlar olarak mevcut onlarda. Cadılar bu şehrin içine yayılıyorlar. Bir şehirde geçiyor. Dediğim gibi iki farklı yerimiz var. Şehrimizin adı da hemen tek kontrol etmem lazım. Keserin adlı şehirde geçiyor bütün bu hikayemiz. İlk başlarda tabii ki de. Bu Keserin şehrinde işte nasıl yaşayacağını öğrenmeye çalışıyor Lou. Yanına bir de arkadaşı var. Aynı şekilde bir cadı o da, Coco adında bir arkadaşı da var. Coco ile Lou bu şehirde hayatta kalmaya ve birisinden kaçmaya çalışıyor. Farklı isimlerde farklı farklı görünüşlere bürünüyor. Peruk takıyor, işte ismini değiştiriyor. Herkese farklı bir isim söylüyor. Hiçbir kimsenin yaşamadığı yerlerde yaşıyor. İşte çatı katında yaşıyor. Bir tiyatronun çatı katında falan. Ondan sonra bir gün böyle şehirde cadı avcıları, cadılar ortaya çıkıyor. Cadıların farklı farklı şeyleri var, böyle bölümleri var. İşte kan cadısı var, ne bileyim beyaz cadılar var, işte farklı bir iplik kullanan cadılar var falan, böyle güzel bir büyü çeşitliliği var içerisinde. Büyülerin işleyişi oldukça beni tatmin etti, oldukça güzeldi. O günde cadıların ortaya çıkmasıyla cadı avcıları da tabii ki de hemen harekete geçiyorlar. Kral da orada. Cadılar ona suikast düzenleyeceğini düşünüyorlar tabii ki de. Hemen kralı korumak için cadı avcıları önüne geçiyor ve cadıları yakalamak için. Bu sırada da bizim kılık değiştirmiş olan Lou yanlışlıkla bu cadı avcısına çarpıyor. Tabii ki de bıyık takıyor erkek kılığında falan. Lakin cadı avcısı da bunu fark ediyor. O cadı avcısı da işte Reid oluyor. Ondan sonra birkaç yerde göz göze geliyorlar, denk geliyorlar. Ondan sonra da kader bunları bir araya getiriyor. Ve onların aşık olma hikayesini öğreniyoruz. Aşık olma hikayesini okuyoruz. Sonunda da işte bununla ilgili bir devamlılığı olacak bir seri. Dediğim gibi 3 kitaplık bir seri. Bu ilk kitabı güzel bir giriş oldu. Gerekli şeyler verildi bize. Güzel bir plot twist'i vardı sonunda. Beni tatmin etti o açıdan. Şimdi gelelim kitap hakkındaki görüşlerime. Kitabı beğendim. Kitap kötü değildi kesinlikle. Kötü olduğunu düşünmüyorum. Lakin sıkıntıları vardı. En önce onlardan bahsetmem lazım.
Sıkıntı olarak tempo konusunda çok büyük problemleri olduğunu düşünüyorum. İlk 200 sayfa çok güzel gitti. Hikayeyi hazırladı, hikayeyi şey yaptı. Ama 200'den sonra resmen üzerimize bilgi attı ve bu birazcık sıkıntılıydı. Çünkü iyi giderken temposu gereksiz hızlandı. Yani güzel, her şey ilerliyor, karakteri ısınıyoruz vesaire. Sonra birden o kadar hızlı gelişiyor ki her şey. İşte aşık oluyorlar. Öteki gün ben senden asla kopamam, ne olur beni bırakma moduna giriyorlar. Öteki gün her şey çok daha ilerlemiş oluyor. Bu arada gün dediğim sayfa olarak düşünün yani. Sayfa sayfa resmen böyle. Bir dur yani, bir işleyelim bir kitabı. Hani bir bilgiyi bir sindirelim. Bir sayfada diyor işte senin annen bu. Öteki sayfada diyor ki başka birine, X kişisine senin baban bu. Öteki sayfada diyor ki senin teyzen şu. Bu kim diyorsun? İşte o onun teyzesinin ninesinden kalma işte torunu. Sonra da diyorsun ki aa hayır, peki bu kim diyorsun? O da diyor ki ben diyor eskiden tanıştığım işte kralın soyunun babaannesiyim. O kadar fazla gereksiz ayrıntıyla o kadar fazla karışmış ki olay. Bu beni rahatsız etti. Kitap güzel ilerliyordu ama daha uzun olmalıydı. Yani 200'den sonrası 200 ile işte 440 arasında, bu arada kitap sayfa sayısı da 440 kaçtı? 442 sayfanın hani 242 sayfası, son 242 sayfası o kadar hızlı ilerledi ki gereksiz hızlıydı. Yani bir dur, bir yani şey yapalım, bir anlayalım, bir olayları bir çözelim, kendimize bir gelelim. Bu kadar hızlı ilerlemene gerek yok kitap. Hani yavaş yavaş anlat. Gerekirse bir 500 sayfa daha ekle ama bir sindirelim yani. Diyorum işte sana söylüyor. Senin diyor işte yaşın 24. Sonra da tepki vermesini bekliyorsun. Ha, ağzını açarak yaptı diyor. Tepki verdi diyor. Tamam geçti bu kadar. Ya olur mu canım yani, önemli bir bilgi veriyorsun. Hani hayatlarına dair çok önemli bilgiler veriliyor. Hem Reid'i tanıyoruz içerisinde hem Lou'yu tanıyoruz. Ama resmen atılıyor üzerimize bilgiler. Bu kadar atılmasına gerek yoktu. Tempo konusunda burada çok büyük sıkıntılar var. İkinci sıkıntım olarak da sizlere diyaloglardan bahsetmek istiyorum. Bu diyaloglar çevirmenin hatası mı yoksa yazarın dili mi böyle bilmiyorum. O yüzden çok fazla emin olamadan bu eleştirimi yapacağım.
Diyalog konusunda sıkıntısı şurada başlıyor. Mesela 3 tane kişi var. 3 tane cadı var diyelim. X, Y, Z cadısı var. Ve dördüncü kişi araya katılıyor. İşte sakat diyelim dördüncü kişi de. Dördüncü kişi cadı, hadi cadı olsun o da. 4 tane cadı olsun. Dördüncü kişi de sakat. Geliyor diyor ki işte beni hanginiz tedavi edecek diyor. Sordu bana işte Z kişisi diyor. Ben yaparım. Hayır ben yaparım. Tamam bırakın, benim bu büyü gücüm var. Bunları kim söyledi? X mi söyledi? Y mi söyledi? Q mu söyledi? Yazmıyor. Yani birisi ilerlerken işte tamam ben hallederim dedi Nejat. İşte hayır bunu halledemezsin dedi Ahmet. Veya Ahmet karşı çıktı. Yok sonrasında da işte hayır bunu yapamazsın dedi diye söylenmesi lazım. Ama diyalog bölümlerinde konuşmalar bazı zaman kaptırıyorum konuşmalara. Kim söyledi bunu ya diyorum. Bir sıkıntı buydu. Diyalogların yazımı iyi değildi. Yani dediğim gibi yazardan dolayı mı, çevirmenden mi bilmiyorum. Ama diyaloglarda bir sıkıntı vardı kitapta. Evet, eleştirilerimizi geçtik. Onun dışında sevdiğim bölümlere gelelim. Güzel bir aşkları var. Yani ne kadar dediğim hızlı ilerlese bile oldukça tatlı, güzel bir aşkları var. Beklentim daha iyiydi. Çabuk ikna olundu diyebilirim. Hani daha birazcık böyle iyi işlenebilirdi. Mesela Kargalar Meclisi'nde Nina ile Matias ilişkisi var. Bilmiyorum okudunuz mu? Nina ile Matias ilişkisi de aynı şekilde cadı ve cadı avcısı ilişkisi. Aynı mekanikler üzerinde gidiyor diye söyleyebilirim sizlere. O mekanikleri işliyorlar. Bu işlemede de başarılı mı? Başarılı. Bence tatmin edici. Hikayenin karakterleri güzel mi? Bence güzel. Yan karakterler oldukça beni tatmin etti. Hatta çok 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 iyiydi yan karakterler. Kitabın kötü karakterleri diyeyim. Onlar da çok güzeldi. İlgimi çekti, benim dikkatimi çekti. Beni tatmin etti. Kitabın yerleri güzeldi, betimlemeleri güzeldi. Gözümüzde çok güzel canlandırdı. Hikayenin, şehrin geçiş yerleri güzeldi. Hiçbir problem yoktu o konuda. Karakter gelişimi Lou ve Reid olarak da ikisi de oldukça başarılıydı. Plot twist dediğim gibi sondaki o da güzeldi. Beni şaşırtmayı başardı. Bu yüzden sevdim. Kesinlikle sevdim. Kitaba puanım 10 üzerinden 8 oldu. Bu yaptığım eleştirilerden dolayı 2 puan kırdım. Birkaç yerde daha eleştirim var. Lakin onlar spoiler'a gireceğinden dolayı sizlere söyleyemiyorum maalesef. Eğer aşk hikayelerinden hoşlanıyorsanız, eğer böyle Cadılar, cadı avcıları, işte fantastik büyü evrenleri falan hoşunuza gidiyorsa seve seve okuyacağınızı düşündüğüm bir serinin başlangıcı. Diğer kitapları nasıl olur bilmiyorum. Lakin benim hani seri olarak hoşuma gideceğini düşünüyorum. Çünkü evrenini beğendim. Kitabın kapak tasarımı bu arada mükemmel. Ona da söylemeden geçemeyeceğim. Yani hem desen olsun hem işte şömizi olsun. Sizlere şömizini de göstereyim hatta. Şöyle şömizsiz hali. Kitabın çok sade bir tasarımı var. Gerçekten çok sade. Şöyle de şömizi var. Şömizi de çok güzel. Gerçekten çok güzel hazırlanıp basılmış. Ben resmen bayıldım yani. Bu kütüphanede, kitaplıkta durması için alınabilecek bir kitap. Ve eğer dediğim gibi fantastik aşklardan, fantastik romantiklerden hoşlanıyorsanız da okuyabilirsiniz. Seve seve okuyacağınızı düşünüyorum efendim. Bu kitaplık benden bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir yorumlarım. Beni 1000 Kitap'tan, Instagram'dan ve YouTube'da abone olup beni beğenirseniz çok memnun olurum. Çok teşekkür ediyorum efendim. Beni izlediğiniz için. Bunlar gibi birçok yorumu, birçok kitap eleştirisini veya kitap incelemesini görmek isterseniz kanalıma abone olursanız orada videolarda birçok kitabın yorumları mevcuttur efendim. Kendinize çok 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 iyi bakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.